Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz. Yanımda kuzenlerim var. Tabii kardeşim, kuzenim var. Ben şuraya ne yapsam diye düşünüyorum da. Of, ne yapayım acaba?
Bir şey yapma kanka.
Ondan sonra şunu yapayım. Şunu kesinlikle game.
Game mode'dan oynamıyoruz.
Yok değil.
Eren. Eren.
Ha?
Birazdan ödev raporu istiyorum, tamam mı?
Tamam. Baba bugün cuma.
Cuma olmuş olabilir, ödev raporu istiyorum.
Arkadaşlar şimdi
Planlama ne zaman ne yapacaksın?
Ne?
birazdan arkadaşlar kuzeni öldüreceğiz. Kuzeni bombalayacağız. Lan kim bana vuruyor?
Ela.
Hadi Lela. Yapma ya şunu.
Minecraft mı?
Evet kuzen sen de gelsene. Eren vurma şuna.
Yalnız mı?
Evet.
Gerek. Abi, yalnız baştan söyleyeyim, bana bir şeyler verirsiniz.
Tamam gel abi, sana kılıç vereceğiz.
Tamam ben sana bir tane balta verebilirim.
Kılıç çapada.
Tamam.
Ben balta veririm.
Bende hiç can azalmamış şey var.
Haydi gider ve oyuna giriyoruz. Bende 3 tane et var. Siz neredesiniz?
Kanka dolaş.
Tam da gördüm sizi. Aynı yerde dolaşıyorsunuz.
Kuzen al balta.
Çapa versen daha iyi olacak aslında.
İyi tamam. Vurma. Al kuzen.
Hadi.
Heh.
Yorganın içine gir.
Üşümüyor mu?
Yorganın içine gir.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi buradan sonra
Yorganın içine gir. Ali bırak. Şş, şş, bak bana.
Ne yiyeceksin?
Bırak bırak. Hayır yemeyecek. Geç sen. Geç sen geç.
burada ne yapsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim de
Can isterse yer. Geç şuraya. Hayır, Halil bir şey yeme.
Çocuk da yemedi. Halil.
Ya canım ha.
Halil bunu yemedi. Halil bunu yemedi.
Öleceğim ama.
Kimi dövüyorsun kanka?
Atayı.
Kürek. Kürek zamanı.
Alex. Ata değil mi?
Hı hı.
Madenin içinde biri var. Eren sen nereden girdin?
Abi baba ya yaptı burada.
Gel lan buraya ben baraka yaptım.
O evimiz diyorsun.
Aynen öyle diyorum.
Kanka ben de ben alacağım mı?
Hı hı. Halil abi sana kılıç yaptım, dur.
Hı.
Ben de var çok.
Gel Halil abi gel. Am gel.
Geldim, neredesin?
Am ben arkandayım.
Ha, hani?
Attım. Yardı.
Sağ ol kanka.
Bir şey değil. Ata çıkan evimden.
Aa, özür dilerim.
Hadi hayvan pompalamasyon. Burası bizim izyon. Na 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 na.
Kanka ben taşla kazayım mı? Bu yardım edeyim.
Bununla kazalım da daha iyi olur.
Hiç yok ki.
Hı.
Arkadaşlar şundan sonra şurayı aha da bitti kuzenim. Kuzen bu crafting table'dan herkes kullanabiliyor mu?
Ne?
Hı, yanına bir tane daha koyacağız.
Haydi videoda mısın?
Evet kanka.
Kanka mı? O ne lan?
Lan kim kırıyor onları?
Adiş kırıyordur. Kim kıracak?
Sen amcanı bildiğin doğru.
Ya am ya crafting'imi kimi kurdu ya? Öyle abi ver.
Ben hayvan öldürüyorum ha.
Ver lan.
Can kutusu.
Kaç kaç. Veren gel lan eve gir, eve gir. Veren çatma şunu ya.
Ver abim. Am kim vuruyor lan? Orospu, orospu.
Kime diyorsun lan?
Pardon dayı ağzından. Atı öldürdü ya.
Ata nerede?
Lütfen öldürmeyelim arkadaşlar birbirimizi.
Hayır abi. Allah bana 2 dakikalığına kılıcı versene. Bana 2 dakikalığına kılıcını ver.
Ben öldüreceğim tamam. Ben öldüreceğim.
Kılıcını ver.
Bekle.
Hadi Hayri abi çabuk Hayri abi.
Ben uzaktayım ki.
Al senin olsun.
Hadi ver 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 ver. Geliyor.
Eren Adiş mi o? Atayı mı öldüren? Ama sonra bana ver, tamam mı?
Eren gene öldü.
Ölmedim, o öldü.
Ha, Atay'ı öldürmüş.
Ya pardon. Ya girdik hata.
Al Eren, o senin hediyen olsun. Çocuğa eşya alır verelim ya.
Veremeyeceğim ha. O beni öldürürken iyiydi.
Tamam Eren tamam.
Öldüreceğim ha.
Eren şimdi gelir. Bırak. Deli deli oluyor. Beni öldürün ben başlar ağlamaya. Craft table koysanız abi. Abi. Ya bir tane daha inek olsa.
Şuraya crafting'i koyun lan.
İnek çağ...
Öldürüp duruyorsun Atay'ı.
Sen crafting table'ı ver.
Öldürürüm ha. O benim eşyalarımı aldı. Ver hadi sen aldın o eşyaları.
Ela. Dur.
Eren kanka kılıcımı versene.
Tamam.
Onlar Ela'nın mı?
Abi Ela seni öldürdü mü Eren?
Vereceğim abi.
Sen de benim eşyalarımı ver.
Al.
Sen de benim eşyalarımı
Bunların içinde kimisi benim eşyama düş. Bunların içinde.
göster hele.
Gel abim göstereyim.
Ama bana şey verin.
Chest yapalım ilk bir. Chest yapalım bunda.
Bak.
Şu crafting table'ın biri benim. Ondan sonra bir dakika.
Bak.
Ama
Ata o. Benim tabletten oynuyor.
ya ya.
Sen tabletini al.
Atayı öldüreceğiz abi.
Ata seni öldürecekler.
Kaçam kaç. Öldürün ama atayı. Kılıç verin abi.
Eren alma çocukların eşyasını ya. Ben bilerek almadım herhalde.
<laughs> Bu gece.
Ne yapıyorsun? Ha?
Ne yapıyoruz?
Sapıklık mı yapıyorsun?
Ya!
Hayır hayır.
Ya kim beni öldürüyor ya? Ya bana ne ya?
Ama bak ben bir şey söyleyeceğim.
Ya ama ya.
Burada ayrı hemen tingildi.
Kim öldürdü ya?
Ya o kadar eşya yaptım ya.
Atı öldürmüş lan.
Ata öldü.
Gir abi öldürelim öldürelim.
Eşyalarını aldı.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır abi gir öldürelim.
Ya bana ne ya?
Nereye gidiyorsun?
Gel öldürelim abi.
Ya ben öldüm ya.
Öldürme.
Tamam hadi.
Baban öldürme.
Ya ben mi seni öldürdüm?
Şşt, lan! Lan!
Baban öldürme.
Lan ben seni mi öldürüyorum?
Öldürme.
Vurma!
Eren öldürüyor seni.
Oğlum dur, sen ne oluyor? Sen ne oluyor lan?
Hayır daha sonra.
Şşt.
Orada biz de yiyelim.
Ya bir dur. Babandan laf mı duyasın var? Sen ne diyorsun oğlum?
Ne Ataya mı kızdın?
Hayır abi hadi hadi.
E Ataya bu kadar tepki gösterir mi? Çocuk aldı daha o.
Gel lan gel. Gel.
Çocuk daha o.
Gel. Hadi hadi.
Gepik sana yapıyor sana.
Abi tüm eşyalarını alacağım atanın.
Gel gel.
Bizim bekicimizin tamamı da öyle çok sinirlidir.
Neden yapıyor o zaman?
Ulan ne diyorsun o?
Gelmeyen yanına.
Hayır.
Oğlum çabuk gel lan. Çabuk gir. Shader pekli mi oynuyor?
Hayır git.
Hepiniz. Hepiniz gittiniz. Çıkın şimdi oradan. Ha ne oldu? Ya.
Haydi abi gir.
Ağlar.
Kapat sen kapat.
İnternete mi kapat?
Kapatsın bana ya.
Benimkini açın da bak. Çoklu açalım.
Hayır haydi abi hadi gir. Öldüreceğiz ama yaşat.
Niye öldürüyorsunuz? Adam interneti çekti.
Kim?
Neyi oynuyorsunuz?
Dayım interneti kapattı.
Evet.